Furkan, gel çocuğum otur.
Anne, kalkar mısın Seda otursun? Aa, bak hiç oralı oluyor mu ya? Anne, kalk dedim. Gel hayatım, otur. Otur aşkım. Ah Seda, ah. Seni o kadar çok seviyorum ki. Seni her şeyden, herkesten çok seviyorum. Annemden bile.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum aşkım. Ama şimdi Allah aşkına bırak şu anneni. Yani annenin sevilecek bir tarafı mı var senin? Senin annen bir cadaloz aşkım. Cadaloz.
Doğru söylüyorsun aşkım. Benim annemin sevilecek bir tarafı yok. Benim annem resmen cadaloz ya. Cadaloz.
Ha, Furkan, ben de sana kazak örmüştüm.
Aa.
Tamam sökerim. Ben de onu sana vermem, sökerim işte.
Ah! Bana vurdu.
Bir saniye hayatım. Siz hiç zahmet etmeyin. Ben sökerim onu. Ayrıca bu ne iğrenç bir renk böyle. Ay siz çok mu aradınız bu rengi?
Nefret ederim bu renkten Seda.
Çabuk şu çipil gözlü şeye bir şey söyle, versin onu. Bak mahvederim ikinizi de, çabuk.
Ah! Anne ne söyleyeceğim ya? Seda'yı duydun. Nasıl bir şey söyleyeyim ben Seda'ya ya? Hayret bir şey. Anlamıyorsun galiba. Artık bu evin, hatta bu çayır çimenin hanımı Seda anne. Sen burada istenmiyorsun. Bence çık dışarı.
Safiye Hanım, istenmiyorsunuz burada. Anladınız mı? Kovuldunuz. Gidin buradan.
Ah, ay kulağım.
Ay aşkım, senin bu annen acaba yüzsüz mü biraz?
Öyle görünüyor hayatım. Galiba benim annem bayağı yüzsüz. Anne, duydun Seda'yı.
Ay beni bir kaşıntı tuttu. Ay şu kulağımın arkaları kaşınıyor. Ay zehirlendim mi ben ya? Ay bu pis pis çipil gözlü beni zehirledi mi Furkan? Bir şey yap ya. Ah, ay çok zehirlendim gibi böyle çok kaşınıyorum ben. Ay, ay yok. Pis çipil gözlü şey. Furkan! Bir şey söyle şuna ya.
Beni sevdiğini söyle.
Seni seviyorum aşkım.
Ay.
İğrenç.
Bak mahvedeceğim sizi. Furkan! Size diyorum Furkan. Ay. Akşam eve gel.
Aa.
Ay. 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 Ay zehirlendim mi ben? Ha? Ay.
Çok yaşa, çok yaşa.
Çok yaşa.
Safiye Hanım, istersen bir otelden yer ayırtalım mı sana? Müşteriye karşı biraz ayıp oluyor da.
İlyas.
Canım,
Ben hiç bu saatte uyur muyum?
uyur musun?
Uyumam.
Uyumaz mısın?
İstihareye yattım ben.
Vallahi mı?
Mahvolduk biz.
Ne oluyor ya Safiye? Uyku sersemi böyle apuk sapuk konuşma, korkutma beni. Erdi mi, ne oldu?
İlyas kardeş, bir terslik mi var?
Ha?
Bir sorun mu var? Günaydın Safiye Hanım, hayrola?
Ara.
Ne oluyor ya?
Ara ara. Ara onu.
Eyvah, kadın delirdi.
Bana erenler geldi. Evet.
Eyvah.
Böyle ördüğüm kazakları, böyle çorapları söküyordu. Söküyordu, söküp söküp atıyordu kazak gibi böyle. Erenler geldi. Evet.
Kız, kız.
Ben her şeyi biliyorum İlyas.
Eyvah.
Tabii.
İlyas ne oluyor Allah aşkına?
Tabii tabii.
Ha?
Ay.
Yok bir şey abi. Galiba bu bir kabus gördü işte. Apuk sapuk konuşuyor. Safiye Hanım, tam olarak neler gördün bize biraz anlatabilir misin?
İlyas.
Canım.
Vallahi biz engel olmazsak gidip gizli gizli evlenecekler.
Eyvah, delirdi.
Evet.
Kimler evlenecekler? Kim?
Yok bir şey yok. Fasiye'nin kabusu işte bu ya.
Su için Safiye Hanım, su için dur. Şöyle. Su lazım. İçini temizlemek için su içmek lazım. Şey olmuş, rüya görünce böyle olur bazen.
Geldik canım.
Su içip içini temizlemek gerekir.
Geldik.
Su. İç, iç, iç kana kana iç. İçin temizlensin.
Maşallah. İç işte sonra da şu oğlanın yakasından bir düş Safiye ya. Kendini de delirttin. Bir oğlan bu kadar sık boğaz edilmez ki canım.
Aa.
Eyvah.
Aa. Şey oldu.
Geçti geçti geldik. Canım. Tontişim. Safiş.
Ha?
Hop. Geçti geçti. Kıs kıs kıs.
Su koyayım ben daha.
Geçti geçti. Canım. Safişim.